Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o araba lastikliyle çok video gırgır şamatalarımızı istiyormuşsunuz. O zaman fazla boş kısımları kesmeyeceğim. Biraz da böyle gırgır şamatalı kısımlar dursun.
Abi sarhoş arkadaş iki de şöyle oluyor da şöyle.
Dur dur. <laughs> Bakın araba lastik şöyle şurada duruyor.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Araba lastikliyle
Şunu fark ediyor musunuz? Yürürken abime ikide bir şöyle şöyle 2,5 duruyor.
<laughs> Öleceğim o yüzden. Arkadaşlar araba lastikliyle çok video istediniz. O zaman araba lastikliyle bir videomuz gelsin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
O zaman yolda görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Labrador'u sen hiç sürmüyorsun diyenler var. Bugün Labrador'la gezeceğim o zaman, o yüzden.
Dırıt dırıt.
Vay bozkurtçu, aferin sana aslanım.
Niye yapacağım piç?
Araba lastiklimizin lastiğinin çapını sormuşsunuz. Onu da videonun sonunda bisikletlere koymaya giderken koyacağım. Bu arada çok fazla zincirimiz atma yapıyor, lastiğimiz çıkma yapıyor. Lastiği nasıl deleriz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bize çok güzel olur. Hem araba lastikliyle o zaman daha çok video gelir.
Videoda demelerimiz de var. Arkadaşlar neyse ya, onu da demeyeyim şimdi.
Arkadaşlar o yolda görüşürüz.
Ne kalmıştı? Biz de görüşelim. Yoruma yazın.
Aynen. Biz de konuşmak isteyenler dediğim gibi Instagram'ımıza gelebilirler. O da kanalımızın hakkında kısmında var. Bu arada hemen ben de bisikletimize binelim. Şöyle.
Abi çok kötü ya. Mehmet Usta yaptın mı Ahmet abi bunları?
Şöyle gidiyoruz bakalım. Labrador'u bu arada ben sürebiliyorum.
Mehmet Usta yapmışsın.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Lan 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 geliyor. Ne yapıyorsun?
Abi buradan da yol yaptırdık biz.
Gidiyoruz. Makası unuttuk lan.
Alayım mı?
Labrador atla da al da gel. Arkadaşlar bu arada makas derken böyle bahçe makası, bildiğiniz bahçe makası, araba lastiğinin lastiği çıkma yaptığı zaman onunla takabiliyorum ben. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olman %87'lik bir kısım var. Onlar da kanalımıza abone olursa bize çok destek vermiş olursunuz. O zaman arkadaşlar araba lastiğiyle de çok video istiyorsanız bunun gibi vlog videoları olsun, böyle değişik videolar olsun. O yüzden onları da istiyorsanız bize yorumlara yazabilirsiniz. Bahçe makasımız da böyle bir şey küflenmiş müflenmiş bir şey olmuş.
Dünyanın en güzel bahçe makası kendisi.
Aynen yani sakın öyle şey yapmayın.
1 milyon dolara almıştım.
1 milyon 500 bak şurası Diamond'dan, elmastan. Anam.
Zümrütten, ön tarafı zümrütten.
Tabii ki oğlum.
Allah yere parça döküldü. 1 milyon dolar yere gitti ya.
Tabii. Arkadaşlar bu arada kanalımıza yorum...
Onu ben binecektim. Ona ben...
Aa dur yanlış.
<laughs> Şimdi...
<laughs> Araba lastik diye biniyorum ben de. <laughs>
Abi
Arkadaşlar dediğim gibi sizler için her şey değer ama yani emeğimizin karşılığını alabildiğimi ben inanmıyorum. Ya çünkü önceden videolarımızı çok yorum atıyorlardı, beğeniyorlardı.
Abi çıkma yapmış. Oturduğun saniye çıkma yapmış bak.
Evet, şöyle çıkma yapıyor.
Bakçı makası ver. Makası ver.
Ben elimle oturtturdum bunu.
Oraya vuracağız abi aslında.
Arkadaşlar bunun da lastik delme videosunu ben yorumlardan öğreneceğim. Lastik nasıl delinir? O lastik delme videosunu da yakında atarım inşallah yakın zamanda. Bu arada bundan sonraki videomuzda büyük ihtimal araba lastikliyle de gezeceğiz. Sizin bayağı bir özlemişsiniz. Araba lastikliği birkaç arkadaş yazmış onu da. O yüzden arkadaşlarımızı kırmayıp araba lastiğimizde gezeceğiz.
Biz diyorum bize. Lastik patlamış olur.
Bu arada fazla drift videosu çekmişsiniz diye söylediniz. Yani arkadaşlar içerik yok. Hani yapacak bir şeyimiz de yok. Arkadaşlar yani içerik olmadığı zaman bizim de yani video çekmemiz sıkıntılı oluyor. Bir de 2 günde bir video atıyoruz bildiğiniz gibi. Sıkıntı oluyor yani. Yavaş yavaş abbi heyran.
Abi kaldır kaldır. Önde bir tane.
Köpek. Köpekler var la. Bu arada yolu kapattık gidiyoruz.
Abi abi. Köpeğle elinde de sanki anlıyor. Pisi.
Pedal nasıl öldürülür?
Arkadaşlar bak. Abi bana sıkıntı vereceğim. Abi.
Arkadaşlar Labrador'la ben gidiyorum. Ya bu arada pedal drift sen yapabiliyor musun diye soranlar var. Evet yani biz de iddialı değilim ama yapıyorum ben de biraz. Şimdi bu videoda yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum ama benim şimdi pedal olmadığı zaman drift yapamıyorum. Ensar da geliyor burada. Ben bu yokuşu çıkamam.
Ananı satayım. Abi.
Lan kaldı Ensar burada.
Abi gidiyor.
Dur lan ben de gidiyorum. <laughs> Dik yokuşta. Lan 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 Labrador devrildi. Tamam. Şimdi aşağıya gideceğiz. Birkaç bisikletlerin fotoğrafı fazla yok. Bisikletlerin fotoğrafını çekeceğiz.
Çekeceğiz sen de.
Üstüme bir şey olmuş la pis. Ensar bu arada dağdan taştan gidiyor ya.
5 yaşındaki bebeğin kim bebek?
Buradan ben bir hızlanırsam bir daha duramam. Ensar beni bekle lan.
Bu arada Marbola da boyun büken cinsten ha. Herkes bakıyor. Baksanıza. Anfalar. Bak bak kızlar neyim nasıl bakıyor arkadaşlar.
Biliyorum ben.
<laughs> Oğlum Labrador'la gezmesi çok zor lan burada.
Var şöyle
Tabii ki. Şurada bir fotoğraf çeker miyiz lan?
çekmemiz var mı? Bir de otururken çekmemiz var mı?
Arkadaşlar bir kapak fotoğrafını biz bir şurada bir çekelim ya. Hem de bir Instagram'a bir post atalım. Basık bisiklet.
Sigara kullanıyor musunuz?
Ya bir sus ya. Bu arada Instagram adresimiz basık bisiklet 06.
Bir kötü alışkanlığınız var mı? Bir dakika var. Ne?
Ne diyor bu?
Arkadaşlar bu arada Labrador'un şurasına bir sticker gibi bir şey yapıştırdım. Güzel durdu ya. Bu arada yanaklar söküldü ya. Baksanıza. Beyazlıklar kaldı burada ya. Ya bir lastik lazım da bize. Bu arada buranın manzarası da var ya.
Manzaram da güzel ha.
<laughs> Mami Eymen gibi konuştun lan aynı.
Konuşuyorum ha. Abi eskiden Emirhan'la şurada yüzüyorduk lan. Baksana şimdi temizleyecekler orayı. Temizledi.
İyi hadi bisikletlerin fotoğraflarını biz bir çekelim arkadaşlar.
Ana adam in diyor. Adam in diyor.
Şaseden kırıldı şurası ya arkadaşlar. Bakın. Vidayı tutan yer kırıldı. Allah'tan şurası tutuyor da. Neyse bunu da kaynağını yaptırırız ya, bir şey olmaz. Ya bisiklet ayakta duruyor mu? Duruyor ama ya eskisinden daha güzel duruyor da çok fazla sağa sola yatıyor ya. Arkadaşlar ya.
Ama şöyle ikinci de gitmiyor.
Ya Ensar bir elleme gözünü seveyim. Arkadaşlar neymiş? Parkta video çekmek yasakmış. Fotoğraf çekmek yasakmış.
Parkta değil. Parkta değil. Şurası.
Ya geçen yukarıda da sıkıntı çıkarttılar. Sanki yiyoruz la parkı. Vallahi
Abi parkta değil. Şuraya bisikletleri koyduk buraya.
şuraya bisikletleri koyduk. Bakın 3-5 fotoğraf çektik. Güzel olanlarını ben şimdi buraya koyacağım zaten. Kapak fotoğrafı da büyük ihtimal bu çektiklerimizden olacak. Yani tam araba lastikliği çıkarttım. 3-5 fotoğraf çektim. Lan adam diyor indir kardeş. Ya tamam abi haklısın. Tehlikeli bir şey ama biraz daha gezelim. Gel Ensar. Boyun büken cinsten. Arkadaşlar parktan kovulduk. Yani kovulmadık ama öyle yani.
Kovulduk da kovulmadık.
Şimdi son bir kez şöyle parkı dolaşacağız da köpekler ne yapıyor lan? Köpek geliyor.
Gel. Pip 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 pip. Gel abi.
Bakın nasıl bakıyorlar lan.
Ne yaptın lan?
Oha diyorlar lan.
Ha? Ne?
<laughs> Bak abicim şimdi öne yaptırırsak güzel durmaz o yüzden.
Nereden geçeceğim ya?
Yani boyun büken cinsten arkadaşlar.
Oraya geleyim. He?
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Şöyle bisikletleri koyalım. Yanaştır duvara da videoda çıkalım. Videoya çıkış yapalım.
Abi.
Diye bak. Köpekten korktuğu için ağaca çıkmış la.
Var bir.
Garibim ne yaptın? Ağacı sallasam üstüme atlar mısın? Sallasana bir ağacı Allah aşkına bir salla hadi. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olmanın %87'lik bir kısım var arkadaşlar. Onlar da kanalımıza abone olup bildirimleri açarsa yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada yorum like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her yorumunuz, her like'ınız bizim için çok değerli. Yorumlarınızı okuyoruz. Güzel yorumlarınıza seviniyoruz arkadaşlar. Buradan güzel yorum atan arkadaşlarımıza da hepsine teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar yani dediğim gibi sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.